Böyle şehir turu atacaksak söyle de bir yere gidelim bari. Çay mı içeriz.
Şu sokağın başındaki taş ev. Orada durursun.
Orası mı senin evin?
Gece gece sana yalan borcum mu var?
Sen yemin ediyorum Nemrut'un kızısın. Ta kendisi.
Ne yapıyorsun?
Avucunu aç.
Neden?
İnat mısın sen? Keçi sütü mü emdin? Aç şu avucunu. Benim numaram bu.
Boşuna yazdın. Aramayacağım.
Ne zaman ihtiyacın olursa beni ara. İki elim kanda da olsa gelirim. Yemin ederim. Urfalı sözü.
Neden peşimdesin? Niye bana yardım ediyorsun?
Urfalı verdiği söz tutar. Evleneceğim ben seninle.
Beni tanımıyorsun. Daha adımı bile bilmiyorsun.
Sen gelip benimle evleneceğini söylediğin gün öğrenirim.
O gün hiç gelmeyecek Urfalı. Çünkü ben yakında evleniyorum.
Babam beni öldürecek. Babam beni öldürecek. Ben bittim. Bittim.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, mühürledim duasını.